Herkese merhaba. Yine bir yeni ay videosuyla sizlerleyiz. Bu seferki yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşecek ve beş derece. beş dereceyi daha önce bir milyon defa anlattım. Çünkü bizim nedense enerjimiz kolektif olduğu için Aziz kartına çıkıyor. Bu kart da bayağıdır son yeni aylarda, dolunaylarda çok fazla karşımıza çıktığı için tekrardan anlatma gereği duymuyorum açıkçası. Artık çözmüş olmanızı ümit ediyorum. Ama zaten şöyle de bir bahsetmek gerekirse işin şakası bir tarafa, disiplinli çalışmak, düzgün olmak, irademizin kuvvetli olması ve ciddi işler, resmi kurumlar gibi şeyleri anlatıyor zaten. Bunları daha önce de yorumlamıştım. O yüzden direkt burçlara geçmek istiyorum. Koç burcuyla başlayalım. Değnek dokuzlusu, Kılıç Prensi ve Para ikilisi. Şimdi öncelikle sevgili koçlar, değnek dokuzlusuyla başladığımız için bu Aslan yeni ayında sizde biraz yorgunluk olabilir. Bazı şeyleri bitirmiş olabilirsiniz. Ani kararlar vermiş olabilirsiniz hayatınızla alakalı. Şimdi Aslan yeni ay olduğu için ateş gruplarına da zaten otomatik olarak iyi geliyor olması lazım. Ama sizde burada yeni bir şey yok da sanki dolunaydan sonra gelen artık bir şeyleri bitirme isteği ve yeni bir şeyleri kendine hazırlamak. Daha başlatma evresine geçmemişsiniz. Sadece eskiyi bitirip kendinize yeni bir düzen oluşturma kafasındasınız. Bu neyle ilgili? Şu an daha aşk, sağlık olarak ayırmadığım için bilmiyorum. Ama kafanızda her neyle ilgiliyse, işte olur, aşkta olur, maddi işlerde olabilir. Her şeyle ilgili bir şey bitirmişsiniz kafada. Aşka büyücü çıktı. Yıldız, sağlık, kupa sekizisi. Şimdi aşka büyücü çıktığı için, kupa sekizisi de işe çıktığı için anladığım kadarıyla işle ilgili bir şeyler olabilir. Ee, şimdi büyücünün aşka çıkması güzel bir şey. Demek ki hayatınıza bir aşk giriyor olabilir. Bu yeni ayda sizi e, ya da mutlu edecek bir insan olabilir. Uzun zamandır birlikte olduğunuz bir insan da olabilir. İlişkideki e, güzel anlar, güzel zamanları anlatıyor olabilir. Her şey başarabildiğiniz, sizin partnerinizin de her şeyi yapabildiği çok kuvvetli, güçlü bir zamandasınız. Bu yeni ayda aşk olarak bayağı kuvvetli kartlar çıktı. Yıldızın sağlığa çıkması yine çok güzel. Bu yeni ayda enerjiniz kuvvetli, kendinizi iyi hissediyorsunuz. Belki ekstra özgüvenli olabilirsiniz. Daha böyle bir kendinizi göstermek isteği, çabası olabilir son zamanlarda. Şimdi işle ilgili konularda zaten altta da çıkan bu net karar vermişliğinizin sebebi kupa sekizlisi. Burada ya duyguları bıraktınız, ya işle ilgili bir konuyu bıraktınız, ya eskiden davrandığınız iş yerinde, çalışma ortamınızda bir şeyi değiştirdiniz. Burada bir farklılık var ve bu farklılığın size iyi geleceğini ümit ediyorum. Bu yeni ayda en büyük konunuz bu. Geldim boğa burçlarına. Para onlusu, kılıç ası Ve kupa dörtlüsü. Şimdi öncelikle e, para onlusuyla başladığımız için güzel. Demek ki e, hem maddi olarak hem manevi olarak kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Bu yeni ayda size çok iyi geleceğine inanıyorum. Çünkü yine çok güzel kartlar çektim bu aya. Şimdi kılıç ası olması kararlı olduğunuzu gösterebilir. Keskin olduğunuzu gösterebilir. Ama kupa dörtlüsü olduğu için de biraz daha duygusallık da olabilir işin içinde. Yeni ay enerjisinde daha böyle sert tepkiler verebilirsiniz. Duygusal tepkiler verebilirsiniz. Daha böyle kalabalık ortamlarda aile içinde iyi huzurluyken aniden hiç olmayacak şekilde patlamalar yaşayabilirsiniz. Bu konuda kendinize dikkat etmenizi öneriyorum. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Para prensi aşka, kupa ası sağlığa, kupa beşlisi de e, kariyere çıktı. Şimdi ilişkisel olarak aslında para prensi çıktığı için çok büyük bir değişim yok. İlişkinin devam ediyor olması olabilir. Yeni bir şeyin başlangıcı olabilir. Yani böyle çok ani bir değişiklik değil ama ufak tefek adımlar olabilir. Belki hiç ilişkisi olmayan boğa burçları için bir beklediği bir insanın teklif, bir adım olabilir. Bu tarz şeyler var. Şimdi kupa ası gibi güzel bir kartın sağlık kartına çıkmış olması, birincisi hem sağlığınızın çok iyi olabileceğini anlatır hem de duygusal olabileceğinizi anlatır. Burada fazla ağlayan, fazla duygulanan bir hale bürünmüş olabilirsiniz. Her ne kadar Aslan Burcu, her ne kadar yeni ayda da olsak bu e, kart bize bunu verir. Kupa beşlisinin kariyerde olması bir tek iyi bir yerleşim değil. Ya kariyerle ilgili bir pişmanlığınız olabilir, ya sizin canınızı sıkan bir durum olabilir, ya işte belki yükselmeyi beklediğiniz yerde siz değil bir arkadaşınız yükselebilir. Hani bu tarz basit bir şeyin sizin e, psikolojinizi ve moralinizi bozması olabilir. Kariyerle ilgili problem dışında genel olarak iyi gözüküyorsunuz. Geldim ikizler burçlarına. Kılıç yedilisi, para sekizlisi ve değnek kralı. Şimdi ikizler burçlarının aklında bir şeyler var gibi. Ben burada daha çok iş odaklıyorum. Neden bilmiyorum. Belki ilişkiyle de alakalı olabilir ama daha çok para çıktığı için bunu söylüyorum. Sanki bir e, düşünceniz var. Para kazanmak ya da maddiyatla ilgili ve bu düşünceye kafanız takılı kalmış gibi. Bunu nasıl eylem yapabilirim? Ne, ne yaparsam bu işte yükselebilirim gibi e, çok fazla düşünüyorsunuz ve daha çok kariyer odaklı çıktınız. Bu aslan yeni ayında galiba işle ilgili bir şey yapacaksınız. Hiçbir işi olmayan, para e, yani kazanmaya daha yeni başlayacak olan ikizler burçları için yeni bir iş teklifi ya da yeni bir iş kurma süreci olabilir. Veya zaten bir işteyseniz de orada yeni bir şey yapmak isteğiniz, işte kendinizi gösterecek bir proje teslim etmeniz gibi burada daha iş odaklı ve işlerle ilgili stratejik hamleler var. Açıkçası çok yoğun olarak çıktı. Kılıç şövalyesi, kupa dörtlüsü, kupa dokuzlusu çok pardon, para ikilisi, aşk, sağlık, kariyer. Şimdi kılıç şövalyesinin aşka çıkmış olması hızlı ilerleyen şeyleri gösterir.
İlişkinizde hızlı bir ilerleme olabilir. Aniden sadece flört ettiğiniz insanla sevgili olabilirsiniz. Sevgili olduğunuz insanla evlilik kararı alabilirsiniz. Ani şeyler olabilir. Hiç sevgiliniz yoksa da hayatınıza birileri girebilir. Birden fazla insanı çok göstermez tek bir şövalye. Ama ben birden fazla insanın da hayatınıza girmesi ve siz de işte aniden arada kalmanız gibi bir şey de hissettim açıkçası. Kupa dokuzlusunun e, sağlıkta olması güzel. Bu biraz doyumsuzluğu da verebilir. Fazla iyi olmaktan, fazla işte her şeyin yolunda olmasından dolayı kendinizde bir şımarıklık e, diyebilirim. Yani böyle bir ister istemez bunu söylemek isteği duydu açıkçası. Genel olarak ikizler burçları yanlış anlamasın lütfen. Hani böyle bir doyum e, noktasına ulaşmak için çok abartılı şeyler yapabilirsiniz. Belki işte fazladan içebilirsiniz, fazladan yiyebilirsiniz. Kendi keyfiniz için her şeyi fazla fazla yapabilirsiniz bu dönemde. Aslan yeni ayı zaten kendimize odaklanmalıyız yani. Para ikilisinin olması kariyerde aynı sürede döndüğünüzü gösteriyor. Muhtemelen yeni bir şey yapmak istemenizin ve bu kadar hırslı olmanızın sebebi sürekli aynı noktada dönüp duruyor olmanızdan kaynaklanıyor. Anladığım kadarıyla işle ilgili hareketlenmeler var bu yeni ayda sizin için. Geldim yengeç burçlarına. Değnek Kraliçesi, Azize ve Değnek Sekizisi. Şimdi sevgili yengeçler için önemli bir dönem sanki bu yeni ayda. E, hayatınızda bazı şeylerin değişiyor olması olabilir. Bazı aldığınız kararları artık uygulamaya koyuyor olabilirsiniz. Sizin için kadersel olarak daha çok kadersel kart çıktı çünkü Azize olduğu için e, bazı şeylerin artık daha e, elinizin altında olması, kadersel olarak hayatınıza sunulması gibi bazı konuların gündeme gelmesi olabilir. Değnek sekizisi de aynı zamanda birden fazla şey de anlatabilir. Tek bir şey de değil, birden fazla konunun e, sizin üzerinize gelecek olması. Yani burada sorumluluk olarak değil ama birden fazla konuyla uğraşmak olarak söylemek istedim. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Aşka İmparatoriçe çıktı. Sağlığa değnek ası. Kariyere de kupa şövalyesi. Şimdi anladığım kadarıyla bu aslan yeni ay yengeçlere çok iyi gelecek. Aşk olarak İmparatoriçe kartı çıktı. İmparatoriçe zaten e, dişil enerjiyi temsil eder. Demek ki aşk konusunda olmanız gereken yerdesiniz. Kendinizi iyi hissediyorsunuz, özgüvenli hissediyorsunuz, belki de güzel hissediyorsunuz. Burada aşk olarak daha dişil bir kart çıktığı için ilişkisel olarak kendinizi var ediyorsunuz ve bu varlıktan da etrafı mutlu ediyorsunuz gibi bir enerji içindesiniz. Yani ilişkisi olmayan yengeç burçları için de genel olarak kendini iyi hissettiği, tam dişil enerjisinin belki tap yaptığı bir noktada olabilirsiniz. Değnek asının e, sağlığa çıkmış olmasına çok sevindim. Çünkü bir sürü değnek e, şeyiyle uğraşıyorsunuz ve bir sürü değnek yani eylem sizinle geliyor ve bunların altından kalkabilecek bir sağlıksal gücünüz olması da gerekiyor. Buradaki aldığım değnek asıyla bunların hepsinin altından kalkabileceğinizi ve e, iş yapabilme, eylem yapabilme gücünüzün biraz kuvvetli olacağını gördüm yeni ayda. Kupa şövalyesinin kariyere çıkması da çok güzel. Demek ki severek yaptığınız bir işin ilerleyişi var. Burada sevgiyle işe gönülden bağlanmanız var. Aynı zamanda yeni bir işe de adım atıyor olabilirsiniz. Burada yine aynı düzeyde sevdiğiniz bir iş olması kaydıyla. Yani çok güzel kartlar çıktı. Umarım bu şekilde gerçekleşir.
Geldim aslan burçlarına. Zaten yeni ay sizin üzerinizde oluyor. O yüzden bakalım nasıl etkiler alıyorsunuz. Para beşlisi, kılıç altılısı ve kılıç şövalyesi. Şimdi öncelikle e, güzel kartlar çekmedim. Bu da benim hoşuma da gitmedi. Para beşlisiyle başlamış olmanız aslan burçları için belki maddi konular biraz gündemde olabilir. Fazladan iş yapmak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Fazladan koşturuyor olabilirsiniz. Aslında teknik olarak tatil yapmak isterken ya da keyif yapmak isterken belki fazla paranın dozunu kaçırmış olabilirsiniz. Yazın enerjisiyle kendinizi daha iyi hissetmek isterken sürekli insanlara yardım ettiğiniz için kendinizden gidiyor olabilir. Yani bu aslan yeni ayında kendinizden verdiğinizi görüyorum ben. Bir de kılıç şövalyesinin de var oluyor olması çok hızlı geçecek olabilir sizin için. E, bu ay, bu süreç, bu zaman dilimi hem çok hızlı geçecek hem herkese yetişmek zorunda kalacaksınız gibi geldi. Aşk, sağlık, kariyer. Kupa onlusu çıktı aşka. Kılıç dörtlüsü ve para sekizisi. Şimdi öncelikle çok güzel çıktı. Yani bu kadar e, sorunlu karttan sonra kupa onlusu çıkmasına sevindim. E, aşkta her şeyin yolunda olduğunu görüyorum sevgili aslanlar için. E, belki tam böyle aile ortamındasınız, tam sevdiğiniz insandasınız, belki eşinizdesiniz, belki aileniz, çocuklarınızlasınız. Yani her şeyin tap olduğu çok güzel bir yeni ayda aşk olarak iyi bir evredesiniz maşallah. E, kılıç dörtlüsü çıktı sağlığa. Burada şu olabilir, fazla yatmak, fazla dinlenmek ihtiyacı olabilir. Çünkü ben koşturacağınızı gördüm. E, herkes için herkes yere koşturup herkesin her istediğini yapmak zorunda kalacaksınız belki de bu dönemde. O yüzden biraz dinlenip oturup dinlenmeye ya da yorgun düşmek e, zorunda kalabilirsiniz. Yani bunlara biraz dikkat etmenizi öneriyorum. Para sekizinin kariyere çıkmasına sevindim. Burada kartın çok çalışmak olduğunu bilmelisiniz. Demek ki işe kendinizi adayacaksınız, para kazanmaya adayacaksınız. Belki yakın zamanda bir işe girebilirsiniz ya da bir zaten iş sahibiyseniz oradan daha iyi paralar almaya başlayabilirsiniz. Bu süreçte çok güzel kartlar çıktı aslında siz aslanlar için. Geldim Başak Burçlarına. Değnek üçlüsü, değnek yedilisi ve kılıç ası. Şimdi çok güzel, Başak Burçları için anladığım kadarıyla hem keskin hem güzel hem de yorgun olabileceği bir yeni ay geçirecek. Şimdi burada kılıç asının vermiş olduğu ani kararlar olabilir. Hızlı karar verebilirsiniz, hızlı düşünmek zorunda kalabilirsiniz. Burada değnek yedilisinin de verdiği birden fazla şeyle uğraşmak olabilir. Kendinizi yorulacaksınız ama böyle çok da yormak için çaba da göstermemelisiniz. Yani burada aslında her şeyi oluruna bırakıp, akışına bırakıp biraz daha e, sert olmadan daha yumuşak tepkilerle işleri halledebilecekken daha aniden e, belki panik şekilde işleri yönetmeye çalışabilirsiniz. Her ne olursa olsun, iş olur, aşk olur, kariyer olur. Artık neyse sizin bu yönetmeye çalıştığınız şey daha sakin, daha mantıksal, zaten mantık burcusunuz ama daha e, panik atak geçirmeden bu dönemleri çözmenizi öneriyorum. Aşk, sağlık, kariyer, para dörtlüsü, kupa kraliçesi Ve kupa yedilisi. Şimdi para dörtlüsünün aşka çıkmış olması e, sıkı sıkıya bağlanmanız demektir. Ya birine bağımlı kaldınız, ya bir e, sevgilinize, aşkınıza, e, eşinize bir bağlılık gösteriyorsunuz ya da böyle sahip olduğunuz her şeye bir, böyle bir aşk adamışsınız. Çok güzel. Yani buradaki o Başak Burçlarının sahiplenici duygusundan bahsediyorum. Hani burada deli dizgin aşktan bahsetmiyorum da sahiplenmek ve bu duyguyu içine almaktan bahsediyorum. Çok güzel bir kart çıktı. Umarım anlatabilmişimdir. Kupa Kraliçesi'nin sağlığa çıkması duygusal olduğunuzu gösteriyor olabilir. Ben de zaten fark ettim. Ani kararlar vermeniz, paniklenmeniz falan belki duygusal zamanlardan geçiyor olabilirsiniz. Kendinize daha yumuşak, daha soft olacağınız, işte oturup ağlamaktan bahsetmiyorum tabii ki ama öfkeye çevirmeyecek şekilde duygusallığınızı biraz daha dengede tutabilirsiniz bu yeni ayda. Kariyer kartına kupa yedilisi çıktı. Burada kendinize koyduğunuz hayaller olabilir, kariyer hedefleri olabilir. Belki yaptığınız işte daha iyisini yapmak istiyor olabilirsiniz. Zaten yeni de bir döneme giriyoruz. Burada yeni ay enerjisiyle daha belki işinizi parlatmak istiyor olabilirsiniz. Kendinize daha iyi yeni bir iş bulabilirsiniz. Ya da işten işler istediğiniz gibi gitsin diye onu hayalinizdeki hale çeviriyor da olabilirsiniz. Yine güzel çıktı. Ben Başaklara çıkan kartları çok beğendim açıkçası. Umarım güzel bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim terazilere. Değnek ikilisi, para onlusu ve para kralı. Şimdi öncelikle sevgili teraziler için güzel bir dönem. Aile ortamı içindesiniz. Belki kalabalıklar var etrafınızda, çok fazla insanla ilgileniyor olabilirsiniz. Birkaç takım düşünceler içindesiniz. Bunu ne düşünüyorsunuz bilemiyorum ama daha çok maddi konular olabilir, eylemsel konular olabilir. Yani daha sağlam konularla ilgili adımlar düşünüyorsunuz. Belki para biriktirdiniz, onun yatırımını düşünüyor olabilirsiniz gibi. Burada sebebini tabii sizin kendi hayatınıza göre değişebilir. Değnek kralı, değnek dörtlüsü, aşk, sağlık, kariyer, kılıç dörtlüsü. Şimdi aşka değnek kralı çıkmış olması e, ilişkinizde sağlam adımlar atılıyor olmuş olması olabilir. Yani aynı zamanda ya bir ilişki içindeyseniz, güzel bir ilişki içindesiniz, ilişkideki bazı eylemler sizi mutlu ediyor olabilir. E, arkası dolu olan cümleleri yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir vaat veriliyorsa sevdiğiniz bir insan tarafından bunların karşılığını alıyor olabilirsiniz ki bu güzel bir şey. Değnek dörtlüsü sağlığa çıkması yine çok güzel. Burada bir sürü eğlenceli zaman geçireceğinizi anlatıyor olabilir. Belki kalabalıklar içinde olacaksınız. Ortamlar sizi mutlu edecek. Eğlenceli ve aslında buradaki koşturmak iyi bir şey. Yani mutluluk dans etmek gibi bir şey. Keyifli zaman geçirebileceğiniz yerlerde olacaksınız. Bu da sağlıksal olarak sizi çok güzel etkileyecek. Bir tek kariyerle ilgili olarak işler yavaşlayacak olabilir. Belki yaptığınız işte durgunlaşmalar olabilir, iş, iş problemleri olabilir. Ya da uzun süredir belki işe gitmemenizi gerektirecek iş, uzun izinler alabilirsiniz. Belki tatil izni de olabilir. Hani işle ilgili bazı şeylerin duraksaması, yavaşlamasını anlatıyor olabilir ama genel olarak güzel bir yeni ay geçireceğinize inanıyorum. Geldim akrep burçlarına. Denge, Değnek Kraliçesi ve Kılıç Yedilisi. Şimdi akrepler için e, güzel, özgüvenli bir zaman. Zaten aslan yeni ayındayız. Yani hepimiz için öyle olmalı. Aynı zamanda Aziz kartını çok devre dışı bırakmış gibi gözüküyor olabilirim ama e, burada hani e, hepimizin disiplinli çalışması, belki de e, resmi kurumlarda çok fazla işimizin olması ya da iki şeyi idare edebilme gücünü kontrol edebiliyor olmamız bütün burçlar için genel bir kavram. Yani burada sadece akrebe, sadece yengeçe çıkmış bir durum yok. E, burada da anladığım kadarıyla, yani bunu çok ekarte etmemin sebebi hepimiz, bütün burçlar için güzel bir dönem, kendini iyi hissettiğimiz bir dönem ve daha atak girişken olduğumuz bir dönem. Aslan yeni ayında da daha çok buna konsantre olduğum için bu şekilde yorumluyorum. Denge kartının olması akrepler için güzel bir zamanları gösteriyor. Kılıç yedilisinin çıkması da aynı zamanda bazı konularda arkada kaldığınızı gösteriyor olabilir. Geçmiş konulara fazla takılıyor olabilirsiniz. Bu konulardan dengeniz kaçıyor olabilir, bozuluyor olabilirsiniz. Ama yine de değnek kraliçesinin de çıkmış olması sizin yine kendi varlığınızı arka plana atmamanız, kendinizi önemsemeniz, burada varlığınızı kabul etmeniz ve belki de çok gösterişli olacağınız bir dönemde olabilirsiniz yani demek istediğim. Ama geçmişi biraz arkanızda bırakmanızı öneriyorum. Çok fazla takılı kalıyorsunuz. İmparatoriçe çıktı aşk kartına. Kılıç sekizisi sağlık. Değnek şövalyesi de kariyer. Şimdi anladığım kadarıyla burada gördüğüm, yani sizde bir ufak çaplı bir dengesizlik görmüştüm zaten. Ne aşkta ne de kariyerde. Sağlıksal açıdan anladığım kadarıyla aşkta İmparatoriçe kartı zaten e, yengeçe de çıkmıştı. Çok güzel bir kart. Kendinizi iyi hissediyorsunuz, var ediyorsunuz. Güzel bir dişil enerjiniz kuvvetli. Bir erkek için e, eğer konuşuyorsak burada da karşınızdaki kadının dişil enerjisinin yüksek olduğu bir dönemde olabilirsiniz. Kılıç sekizlisinin sağlığa çıkmış olması daralmak, boğulmak, e, kaynaklı şeyler olabilir. Yani zaten burada da arka plana, geri plana, geçmişe takıldığınız çok fazla konu var. Belki zaman zaman aklınıza geliyor olabilir ya da geçmişten getirdiğiniz bir hastalığınız nüksetmiş olabilir. Gerçekten sağlıksal açıdan dikkat etmenizi öneriyorum özellikle bu ay. Değnek şövalyesinin kariyere çıkmış olması da girişken olduğunuzu gösteriyor. Zaten kariyer olarak girişkenlik yaptığınızı, belki yeni bir işe başlayacağınızı ya da yaptığınız işte bir tık yükselebileceğiniz güzel işler yürüteceğinizi görüyorum. Yine akrepler için de güzel bir yeni ay diliyorum. Geldim yay burçlarına. Güneş kartıyla başladık. Güzel. Güneş, Kılıç Prensi ve Kupa dokuzu. Şimdi öncelikle bu yeni ay size çok iyi gelecek anladığım kadarıyla. Çünkü hem kendinizi doyum olarak çok yüksek hissedeceksiniz. Hem mutlu hissedeceksiniz. Enerjiniz zaten her zaman pozitif. Yay burçlarının bu şeyini çok severim. Burada da yine bu yeni ay enerjisi çok iyi gelecek ve kendinizi çok güzel toparlayacağınız, zaten iyisiniz ama hani iyice bir pozitif enerjiyi ortaya yayacağınızı gördüm. Çok da hoşuma gitti açıkçası. Para Prensi aşka, Aziz sağlığa, Kupa Kralı da kariyere çıktı. Şimdi öncelikle aziz çıkan tek e, burç olduğunuz için sizi tebrik ediyorum. Sağlıkla başlamak istiyorum. Çok güzel bir e, durumdasınız. Sağlık açısından maşallah. E, hem kendinizi çok güzel toparlıyorsunuz. Bir kere çok disiplinli çalışıyorsunuz. Çok disiplinli iş yapıyorsunuz. Her işi çok düzgün yapıyorsunuz ve bu sebepten kaynaklı da kendinize de çok iyi baktığınız için sağlık açıdan hep iyi noktadasınız. Yani burada gerçekten bütün burçların arasında en beğendiğim yay burcu oldu. Aşk olarak para prensi, çok büyük bir değişiklik yok. Aynı şekilde devam eden ilişkiler olabilir. Ee, yeni bir ilişki adımı olabilir, yeni bir başlangıç olabilir ama daha çok ilişkide olanlar için aynı ve güzel giden haberler olabilir. Hoş ve güzel haberler e, alabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Kariyer açısından güzel bir kart çıktı. Kupa Kralı. Burada yine sizin de sevdiğiniz bir işe gönülden kendinizi vermeniz olabilir. E, işi en iyi şekilde yaptığınız için zaten daha da böyle severek yaptığınız iş olabilir. Daha böyle anladığım kadarıyla ilişkisel olarak değil de kariyer ve kendi modunuz olarak çok yüksektesiniz. Bu yeni ay size bu konularda çok iyi gelecek diye düşünüyorum. Geldim Oğlak burçlarına. Kılıç yedilisi yine çıktı. Kılıç altılısı ve para beşlisi. Şimdi öncelikle kolektif enerjimiz kılıç yedilisi. Çünkü bütün burçlara mutlaka çektim. Yani bazılarını çekmemiş olabilirim ama ortak enerjimiz kılıç yedilisi. Ve maalesef oğlaklara çektiğim kartlar da çok güzel değil. Şimdi anladığım kadarıyla geçmişe takılan, maddi problemler yaşayan veya e, istemediğiniz halde bazı şeylere zorunda bırakılan durumlar yaşayabilirsiniz. Şimdi burada illa her şey çok mu kötü? Hayır, tabii ki değil ama anladığım kadarıyla hem bir şeyleri idare etmeye çalışıyorsunuz. Hem maddi açıdan hem hayat açısından, belki ilişkisel açıdan bazı şeyleri yürütmeye çalışıyorsunuz. Burada bakacağım asıl sorunun ne olduğuna. Önce aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Aşk, sağlık ve kariyer. Değnek beşlisi, değnek prensi ve kılıç kraliçesi. Anladığım kadarıyla aşkla ilgili. Çünkü kariyer kartına kötü bir kart çıkmadı. Burada ilişkisel olarak bazı şeyleri yürütmeye çalışıyor olabilirsiniz. Sorumluluklar başınıza yüklenmiş olabilir. Bir ilişki içindeyseniz zaten oğlakların e, her şey güzel olsun, her şey işte mükemmel olsun mantığıyla hani çok uğraşıyor, kendinizden çok veriyor olabilirsiniz, çok çaba gösteriyor olabilirsiniz. Ve bu kadar çok çaba gösterdiğiniz için vücudunuz hani artık tepki vermeye başlıyor olabilir. Ee, oğlakların çok fazla aslında soğuk diye bildiğimiz oğlakların aslında kalbinin daha yumuşak olduğunu da bilmenizi isterim. Burada aşk için çaba gösterilen oğlaklar var. Ee, bu yeni ayda çok gerçekten çok önemli bir e, durum bu. Değnek prensi sağlığa çıktı, iyisiniz, bir problem yok, fazla eylem odaklısınız, çok fazla e, hareket ediyorsunuz. Burada sağlıksal açıdan bir tek bunu söyleyebilirim. Kılıç Kraliçesi'nin de kariyere çıkması yine çok güzel. Demek ki işle ilgili bir problem yok. İşlerle ilgili her şey olması gerektiği gibi aynı kararlarda, aynı hızlarda devam ediyorsunuz. Kendinizi güzel bir şekilde var ediyorsunuz işlerde. Ama aşk konularında bu yeni ayda dikkatli olmanızı öneriyorum açıkçası. Geldim kovalara.
Kupa onlusuyla başladık. Çok güzel. Değnek üçlüsü ve kupa üçlüsü. Öncelikle çok güzel kartlar çıktı sevgili kovalar için. Bir kutlama olabilir, belki düğün olabilir, burada bir etkinlik olabilir. Bu tabii ki neyle ilgili olduğunu bilemiyorum. Belki siz evleniyorsunuzdur, belki bir tanıdığınız evleniyordur. Keyifli ortamlara giriyor olabilirsiniz. Fazla fazla insanlarla, kolektif enerjiyle çok iç içe olduğunuz, çok böyle eğleneceğiniz ve keyifli zaman geçireceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Bu yeni ay enerjisinde çok keyifli göründü açıkçası. Bu ay sizin için. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Aşka değnek konusu kartı çıktı. Anladığım kadarıyla sorumluluk çok fazla yükün altında. İlişkiyle ilgili şeyler çok fazla önünüze diziliyor. Belki bir ilişki içindeyseniz bunlar size fazla geliyor olabilir. Ee, bu ilişkinin dinamiği, ilişkinin getirdikleri bunlar size fazla fazla geliyor olabilir ve rahatsız ediyor olabilir. Bir ilişki içinde değilseniz de zaten aklınız orada değil gibi. Başka şeylerle çok ilgilisiniz. Çok ilişki odaklı görmedim açıkçası ama bu kadar evlilik, eğlence kartları varken anladığım kadarıyla evlenen kişi siz değilsiniz. Sağlık açısından para dörtlüsü çıktı. Ee, bir şey yok. Her şeye sahipsiniz. Aslında var olduklarınıza da şükrediyor gibisiniz. Kendiniz fazla oturduğunuzu düşünüyorum. Belki de bu problem olabilir. Fazla oturuyorsunuz ve bu yüzden dışarılara çıkıp biraz daha eğlenmenizi, dışarıya çıkmanızı, kolektif enerjilerde içeride olmanızı öneriyorum. Çünkü fazla oturmak, fazla pasif kalmak sizi rahatsız ediyor olabilir. E, kariyer açısından dünya kartı çıktı. Çok güzel bir kart. Zaten e, en iyi işi yapıyor olabilirsiniz. En güzel şekilde para kazanıyor olabilirsiniz. Kendinizi yükselttiğiniz, enerjinizin kuvvetli olduğu bir dönemde olacaksınız. Kariyer açısından da çok memnun e, olduğunuzu düşünüyorum. Umarım böyle bir yeni ay geçirirsiniz. Geldim balık burçlarına. Kupa yedilisi. Para sekizisi. Bu arada aynı zamanda para sekizisi kart da çok çıktı ama o fazla çıkmadığı için çok önemsemedim. Kolektif enerjimiz aynı zamanda para sekizisi. Şimdi anladığım kadarıyla hayalleriniz var, hedefleriniz var ve bu hayallere giden yolda para ihtiyacınız var. Parayla çok e, odaklısınız, para kazanmaya çalışıyorsunuz, maddi olarak kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz e, ve bu yaptığınız şeyleri sadece hayalleriniz ve sevdiğiniz şeyler uğruna yapıyorsunuz. Çok güzel bir motivasyon sebebi bence. Kupa dokuz aşka çıktı. Ermiş sağlığa. Kupa altılısı da kariyere. Şimdi aşk olarak her şey çok yolunda. Belki de ilişki içindesiniz, tam bir doyum noktasındasınız. Sevdiğiniz insanla birliktesiniz, mutlusunuz. Hani tam bir aşk kartı çıktı açıkçası. Ama burada bir ilişkisi olmayan balık burçları için de kendi kendine yeten, mutlu olan, yine de etrafındaki insanlarla doyum noktasına ulaşabilen bir balık burcu enerjisi var. Çok hoşuma gitti açıkçası. Sağlık olarak ermiş kartı var. Burada yalnızlık var. Neden böyle bir şey hissettiğimi de söylemek isterim. Aslında bu kadar da aşk duygusu tavanken aslında içinizde yalnız kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Sessiz sakin kalmaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle huzuru, sakinlikte arıyor olabilirsiniz. Bu zaman diliminde böyle bir enerji içindesiniz.
E, kariyer olarak da güzel bir adım var. Ben burada yeni bir şeye başladığınızı görüyorum. Bu aslan yeni ayında kariyer açısından size güzel şeyler gelecek gibi gözüküyor. E, belki yeni bir iş olabilir, belki yeni bir e, eylem olabilir işle ilgili. Ama güzel şeyler çıktı açıkçası. Umarım bu yeni ayı böyle geçirirsiniz. Hepinize iyi yeni aylar diliyorum.